Merhabalar herkese. Bugün sizinle birlikte kırtasiye malzemelerimi kalem kutularının içine koyacağız ve bu yerleştirme aşamasında sizinle paylaşmak istedim. Yerleştirirken hangi ürünleri bir arada kategoriliyorum ve elimde çok fazla kalem kutum var. Ben çok fazla <laughs> kalem kutu seven bir insanım. En çok kullanışlı bir şekilde birbirine benzer olan ürünleri ve kullanış şekline göre ürünleri bir arada toparlayacağım. Belki size de fikir olur diye. O zaman hadi nasıl düzenlediğimi izlemeye geçelim. Öncelikle şöyle koltuğumun üzerine bıraktım eşyaları ve kutuların içlerinde. Kalem kutular da burada. Şöyle kalabalığı bir görmenizi istiyorum. Sonrasında da nasıl yerleştirdiğimi paylaşacağım. İlk olarak bu fırça uçlu kalemlerimle başlamak istiyorum. Şimdi bu kalemlerin aslında karışık. Mesela Staedtler'in kalemleri de var burada. İşte Tombow'un kalemleri de var. Başka başka markaların, mesela bu buraya karışmış. Bu buranın kalemi değil, bu Serasa. Bunu şöyle ayrı koyalım. Ve bu tarz böyle kaligrafi kalemlerim çok fazla olduğu için daha büyük ölçekli bir kalem kutuya ihtiyacım var. Kendi markamın kalemliği bu arada bu. Hem böyle sonuna kadar açıldığı için daha rahat ulaşabilirim kalemlere. Hem de bayağı büyük olduğu için de bu kalem kalabalığını çok rahat içine alır diye düşünüyorum. Şöyle açıyorum ve yerleştireceğim. Birazcık uzun bir aşama olacak bu. Bunlar benim sevdiğim kalemler. Arada farklı kalemler karışmışsa da onları da eleyeceğim. Çünkü gerçekten kaligrafi kalemleri sadece bir arada dursun istiyorum. Mesela bu kaligrafi kalemi değil. Bazen böyle kalemlikte olduğunda işte kalemlik kalemlik alıyorum. Farklı kalemler olduğunda da içine atıyorum. Ne yapayım? O kadar onu kovalamıyorum yani. O yüzden de böyle bir arada kalabiliyor kalemler. Bu da kaligrafi galiba. Evet, bu da kaligrafi. Ama belki bunu ayrı bir yere koyabilirim. Çünkü bunun serinin devamı başka bir yerde muhtemelen. Ve bu kalem kutu zaten bunları ancak alır. Bayağı fazla kaligrafi kalemim var. Gerçekten kaligrafi kalemi olanları koymakta da fayda var. Daha fazla karışmasın diye. Bu arada sizin en fazla sevdiğiniz kalem hangisi kaligrafide? Benim gerçekten bayağı çok var. Ama sizinle onu da ayrı bir videoda paylaşırım. Çünkü bu video böyle çok karmaşık olsun istemiyorum. Böyle kalemleri falan deneyip size ayrı bir video çekebilirim. Mesela bunu da böyle koyabilirim. Çünkü fırça. Mesela kurşunları ayrı bir yere koyabilirim. Bu böyle bence okey. Zaten <laughs> birazdan ben bunun üzerine yine tekrar bir şeyler daha eklerim. O yüzden bunu kapatalım. Şu ortadan kapatalım. Tekrar istediğimde de açabileyim. Yani şuradan içine kalem atabilirim. Hala yer var gördüğünüz gibi. Bu böyle kalsın. Hatta şöyle alalım. Çünkü yer yok. Dım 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 dım. Şimdi başka bir kalem kutuyla birlikte devam ediyoruz. Bu arada zaten kalem kutuda olan kalemlerim de var. Mesela bu böyle direkt kalem kutu kalemi. Böyle çok kullanışlı oluyor bu arada. Papermate'in kalemi.
İnce keçeli uçlu kalem arıyorsanız bunları da öneririm. Ben hep şurada kendime bakıyorum. Kusura bakmayın artık. Devam ediyoruz. Yine kullanışlı kalem kutulardan biri bu Uhu Box'ın kalem kutusuydu bu. Ve şöyle. Tek tek marka söylemem gerekiyor mu? Atladığım şeyler olursa ben söylemeye çalışacağım markaları. Atladığım bir şeyler olursa da siz bana sorun. Ben yorumlarda onları cevaplarım. İşte biri fıstık yeşili, böyle üstümle aynı renk. Gözüküyor mu? Diğeri de şeffaf. Hindistan cevizi, kokonat rengi. Renkleri çok hoşuma gidiyor. Bunlar beni mutlu eden kalemlerden. Bu yine Uhu Box'ın bir kalemliği. Ve şöyle kullanılıyor. Açıyorsunuz. Buraya kalemlerinizi koyuyorsunuz. Mesela şöyle gösterelim. Düştü. Kalemi böyle koyduk, tamam mı? Böyle çeviriyoruz. Şöyle çevirdik. Şöyle masaüstü kalemlik gibi oldu. Yani mesela kullanırken şöyle koyuyorsunuz. Ve buradan kaleminizi alıp çın çın yazabiliyorsunuz. Devam ediyoruz. Yine bende bir Papermate'in kalemliği var. Çünkü kalemlerini alıp böyle kalemliklerin içine falan yerleştirmiştim. O zaman bunları tekrar buraya geri koyabilirim. Çünkü böyle alıp kullanmak da mantıklı oluyor. Bunlar Twin Tone'lar. Papermate'ler neredeler? Ay, nereden bulacağım ben şimdi onları? Ha, varlar tamam. İki tane buldum. <laughs> Yerleştirmeye başlayalım. Bu arada bulabildiğim kalemleri yerine yerleştirdim. Aslında bayağı bir kalem de duruyormuş ama son parçayı bulamadım. Hep böyle olur ya, puzzle'ı yaparsınız ya son parça kaybolur ya böyle bir şey yaparsınız son parça kaybolur. İlla ki burada bir yerdedir ya da belki birine vermiş olabilirim ama hiç sevmem böyle eksik kalmasını. Bunun için acaba hangi kalemlerimi koysam düşünüyorum. Bu arada çok güzel bir kalemimi göstereceğim, bakın. Çok tatlı değil mi ya? Şimdi sizi şöyle alayım. Daha yakından ve net görün diye. Ayırıyoruz kaligrafi kalemlerinden. Bu uzun olanlardan ayıracağım ama galiba bu uzun olanlar da buraya sığmayacak gibi geliyor bir taraftan. Olsun, yine de deneyeceğim şansımı. Ne kadar çok karıştırma kalemim varmış. Ama çok çabuk bitiyor onlar bu arada ya. Yani hani ne kadar çok olursa o kadar iyi gibi. Evet, şimdilik bunlar. Şurada da var. Burada da iki tane var. Evet, bunlar <laughs> buradan buraya sığmayacak. Ama deneyeceğim. Mesela şöyle. Oo, bir de renklerine göre mi diziyoruz ya? Burada pembe tonlarında var. Aslında böyle sıkış tepiş <laughs> yapınca sığıyor gibi ya sanki.
Onları da bir yerlere o zaman sıkıştıralım. Burası tabii kapanmıyor fazla kalem doldurduğumuz için. Bunu da şöyle yaptık. Tamam. Şimdi bu çantada hala yerimiz var gördüğünüz gibi. Ben bunu bayağı bir <laughs> sıkıştırırım. Ama metalik kalemleri buraya koymamaya karar verdim. Az önce koymuştum. Şimdi onlardan da çıkaracağım. Çünkü zaten burası yeteri kadar dolu ve metalikleri bir daha buraya sıkıştırırsam iyice yerim kalmayacak. Evet, zaten bir tane <laughs> kalem koymuşum metalik olarak. Buna metalikleri koyalım. Metaliklerden kastım işte bunlar, bunlar, bunlar ve bunlar. Şimdi öncelikle şunu yapmak istiyorum. Şurada ay devrilme. Devrilmenin hiç zamanı değil şu an. Daha az olan kalemlerimi de böyle koyacağım. Seri olarak ayırıyorum. Şunlardan da devirmeden tabii. Bunlardan da buraya ekledik. Bundan buraya. Aa, bu çok güzel bir kalem. Bundan tavsiye ediyorum. Kendi içinde şu an düzenini oturttum ve bu hoşuma gitti. Bunlar normal düz şarpilerden. Devamı şurada bir yerdeydi. Şimdi bazı şeylerin böyle bu tarz kalemliklerde kalması daha mantıklı oluyor. Twinton'ları ayrı bir yere koymak istiyorum. Ha, bu da bu arada. <laughs> Zaten buradakileri zor sığdırmıştım. Şurada böyle bu tarz kalemlerden var. Bunları da ne yapalım biliyor musunuz? Böyle yine tombik bir kalem kutuya ihtiyacımız var. Heh, bu. Bu da yine benim kendi tasarımlarımdan olan bir kalem kutu. Bu ilk ürettiklerimizden. Bunun böyle arkasında simler var. Yeni modellerde artık yok. Şu cetvelleri çok seviyorum. Kassanın cetvellerinden bu. Metal oldukları için de çok kullanışlı oluyor. Yine böyle metalik kalemler. Bu arada bu Edding'in metalik kaligrafi kalemi aslında çok güzel ama ucu böyle ses mi geliyor kalemden? Böyle çalkalıyorsunuz ve bastırıyorsunuz, öyle kullanıyorsunuz. Ama bu ucu bazen keçesi zarar görüyor. O zaman da yazarken zorlanıyor. Seviyorum ama bazen zor bir kalem.
Ya böyle video çok uzun olacak ve inanın ben çok büyük bir bölümünü hala yapamadım. Video da çok uzun sürdü. Ben birazcık toparlayayım. Sonra size bitmiş halini göstereyim, olur mu? Çekmeyeyim dedim ama bu kalemlerin içine de böyle şeffaf, üstüne unicornlar vesaireler, böyle güzel illüstrasyonlar var. Kısa olduğu için boyu bunun içine şarpiler sığıyor ve renkli oldukları için de güzel duruyorlar açıkçası. Ben o yüzden bunun içine şarpileri koyuyorum. Bir de şöyle bir takıntım var mesela kalemleri yerleştirirken kapakları hep aynı yöne bakacak. Sizde de var mı böyle bir şey? <laughs> Bir tane böyle lavaşlı bir kalem kutu vardı. Bunu hiç kullanmamıştım. Şimdi bunu da kullanacağım. İştahlı kankana etiketleme postu. Bunları bunun içine koyup. Ya bu arada bir şey söyleyeceğim. Sizin en sevdiğiniz kırtasiye malzemesi hangisi? Benim galiba kalem ve sanat malzemesi. Aşırı seviyorum. Yani defter falan tamam seviyorum ama kalem çok seviyorum ya. Biri bana kalem hediye aldığında çok mutlu oluyorum. Size de oluyor mu? Mesela bunları da şimdi bu kalem kutunun içine koyacağım. Ve böyle işaretleme kalemleri de var. Sadece midliner değil. Bunlar da çok kullanışlı biliyorsunuz. Bunlardan da bunun içine koyacağım. Burada bayağı var görüyorsunuz ki. Bu dev kalemlere ne dersiniz? <laughs> Bunlar kara tahta kalemleri. Kalemleri kalemliğin içine yerleştirdim. Burası açıkçası birazcık zor oldu. Ama nasıl yerleştirdiğimi şimdi sizinle paylaşacağım. Bir taraftan bazı kalemliklerimi bulamadım. Bazılarını da elemiştim. O yüzden elimde kalan kalemlikleri yerleştirdim. Sırt çantası gibi olan kalemlik. Burası böyle arkası lastikle. Bunun içine küçük böyle highlight kalemlerimden koydum. Pastel tonlarında genelde. Şöyle bir iki tane de fosforlu olanları var ama ben çok fosforlu sevmiyorum açıkçası. Genelde böyle soft tonları daha çok tercih ediyorum. Ve sizin için de ağzını açık bırakmıştım. <laughs> Şöyle kapatalım. Ön tarafında bir şey yok ama böyle isterseniz koyabilirsiniz de. Bunu böyle koydum. İki yönlü bir kalemlik ve umarım kapatabilirim. Bunun içine metalik kalemlerimi koydum. Metalik kalemlerden böyle ince fırça uçlu olanlar da var. Böyle gözükmüyor. Böyle fırça uçlu olanlar da var. Aynı zamanda başka tipte olanlar da var. Mesela böyle tombik uçlu olanlar da var. Aynı zamanda uçları bu tarz olanlar da var. <laughs> Kameraya çarptım. Ucu böyle olan da var. İnce bu. İnce uçlu kalem. Ve Sharpie de var. Sharpie'nin ucunu göstermeme gerek yok zaten. Standart bildiğiniz gibi. Böyle kalın uçlu da var. Bu da mesela kaligrafi kalemi. Cam, metal, plastik ve kağıt üzerinde yazılıyor.
Bunun da ucu böyle. Bunları bu tarz bir kalemliğin içine koymayı tercih ettim. Çünkü metalleri genelde böyle siyah defterler ya da metalik işler yapmak için kullanıyoruz. Ve metal kalem aradığımda hep aynı tip kalemi arıyorum ve aynı yerde kullanılıyor. Direkt kalemliği alıp mesela çalışmanızı yapabilirsiniz. O yüzden kullanışlı olacaktır diye düşünüyorum. Bu da defterinize ya da kitabınıza takabilmek için bir lastik. Bunu da böyle büyütüp küçültebiliyorsunuz. Aynen sırt çantası gibi. Geliyoruz bu unicornlu olan kalemliğe. Şeffaf olduğu için ve kalemlerin boyu da daha kısa olduğu için diğerlerine nazaran ben bunun içine Sharpie'lerimi koydum. Sharpie'leri zaten biliyorsunuz. Hediye ettiğim için bu kadarcık kaldı bende. Gelelim buna. Bunda fırça uçlu kalemlerim var. Aslında şuralarına falan da bir şeyler koyulabilirdi ama bu fırça uçlu kalemler birazcık uzun oldukları için şöyle. Şu mesela şeffaf karıştırma kalemi. İsterseniz bu arada merak ettikleriniz varsa ben bunları ayrı videoda çekebilirim. Şununla ilgili bir video çeker misin derseniz çekerim. O hiç problem değil. Ama şu anda bu videoda hepsini gösterebilmem gerçekten mümkün değil. Sebebini birazdan anlayacaksınız. Bunu da böyle kapatıp. Şimdi geliyoruz yine dev bir kalemliğe. Bunun içinde fine liner kalemlerden var. Fine liner kalemler nedir? Ve birazcık da keçeli uçlu kalem de var. Mesela bu böyle ince uçlu bir 3 Plus fine liner var. Bu da muhtemelen 0,4 ölçüsünde. Aynı zamanda farklı kalem tiplerini göstermeye çalışıyorum. Aa, bu twin tone buraya karışmış. <laughs> Ve bu tarz böyle siyah beyaz çizgili olan kalemlerden de var. Bu da yine aynı şekilde fine liner kalem tipi. Ve bunların hepsini böyle dev bir tane de daha böyle kalın uçlu olanlardan göstereyim. Bu da mesela Caretta'nın kalemlerinden. Ucu neden böyle <laughs> olmuş bilmiyorum ama ben bunu aslında çok fazla da kullanmamıştım. Ve böyle. Bunu da böyle dev kocaman bir kalemliğin içerisine yerleştirdim. Şimdi geliyoruz diğer bir kalemliğimize. Bu böyle dev fermuarı olan kalemliklerden. Ben bunları çok seviyorum. Çok kullanışlılar. İçerisine de böyle legolu kalemler koydum. Bu tarz legolu kalemlerin aslında birbirine eklenebilmek gibi bir <laughs> huyu var diyormuşum. Birbirine eklenebilmek gibi bir özelliği var. Şuralarında böyle parçaları var. Aynen Lego mantığında böyle birbirine eklenebiliyor. Böyle ekleyebilirsiniz birbirinize ve kullanmak istediğinizde de böyle ayıramayabilirsiniz. <laughs> Böyle kolaylıkla ayırabilirsiniz. Ve bunları da böyle bir arada tutuyorum. Bu arada şunların ucunu da göstereyim size. Uçları böyle fırça uçlu kalem olarak kullanabileceğiniz kalem tipi. Bunların normal keçeli kalem olanları da var. Almayı düşünenler ona dikkat etsinler.
Şimdi geldik diğer bir kalemliğimize. Bu da yine böyle koalalı çok tatlı bir kalemlik. Ve bunun içerisinde de hem Twin Tone kalemlerden var. Twin Tone nedir? Böyle iki uçlu kalem. Bu ucu birazcık daha böyle ince yazıyor. Yani aslında fine liner gibi yazıyor. Bu ucu da bir tık daha keçeli bir kalem gibi yazıyor. Ve bunların haricinde bir de şöyle bir kalem tipi var. Bunlar da smoothie'ler. Smoothie'leri de şöyle daha yakından göstereyim. Böyle biraz tükenmez kalem vibe'ı var bunlarda ama gerçekten smoothie gibiler. Neden net gözükmüyor? Uçları böyle ince, tükenmez kalem gibi. Bunlar da yine işte büyükler için, yetişkinler için olan boyama kitaplarını boyamak için, yazı yazmak için, çizimlerde kullanmak için, bullet journal'lar için çok güzel oluyor. Tonları da çok güzel. Jel kalemlerle devam ediyoruz. Bu tarz kalemleri de çok seviyorum. Ben bayağı severek kullanıyorum. Burada aslında iki markanın kalemleri var. Biri Zebra Serasa. Benim çok sevdiğim bir jel kalem tipidir. Diğeri de Papermate'in kalemleri. Bu da yine çok severek kullandığım kalemlerden. Devam ediyoruz. Yine bir makyaj çantası dolusu bir kalemle. Bunları açıkçası kapatıp kaldırmayacağım şu anda. Çünkü bunlarla yapmak istediğim bir şey var. O da şu. Bunlar aslında fırça uçlu porselen kalemleri. Porselenin üzerine çizim yapabiliyorsunuz bunlarla. Ve esnekler. Bayağı bildiğiniz böyle kaligrafi falan yapabileceğiniz tarzda. Bunlarla ilgili böyle bir video çekmek istiyorum. O yüzden bunu şöyle ayrı bir yere koyacağım. Ve kaldırmayacağım o yüzden. Geldik diğer bir kalem kutuya. Bu da benim yine tasarımlarımdan bir kalem kutu. İçindeki kalemleri şöyle göstereyim. Bu beyaz olan kalemler. Bunu çizimlerimde çok kullanıyorum. Ayrıca Serasa karışmış buraya. Ha ama yok, bunlar karışmamış. Bunlar siyah defterin üzerinde de araba geçiyor. Bunlar siyah defterin üzerinde de yazılabilen kalemler. O yüzden bunları ayrı bir yere koydum. Bunlar böyle jel kalemler, mujiler. Bunları da yine çok seviyorum. Şu da yine muji kalemlerden. Ayrıca bunlar da ısıyla uçabilen kalemlerden. Yani şöyle oluyor. Mesela kumaşın üzerine bir şey yazıyorsunuz. Bu iki kalemden biriyle. Aynılar zaten. Küçük bir tane çocuk akülü arabasıyla geçiyor. O yüzden <laughs> ses oluyor. Geliyoruz. Yine beyaz kalem var. Yine siyah defter üzerinde yazabileceğiniz kalem. Beyaz kalemler. Bu da yine siyah defter üzerinde yazılabilen mint kalem. Bu da muji. Ve bu da beyaz kalem. Bunun içerisinde hem midliner kalemlerden var. Şöyle. Hem de bu pastel olan Stabilo Swing Cool kalemlerden var. Kapakları böyle açılıyor bunların. Yine soft tonlardalar. İşte her rengi var. Soft ton olarak var.
Bu midliner kalemler çok kullanışlı oluyorlar. Bunların da aslında iki kapak var. Bu tarafında biraz daha ince. Diğer tarafında da kesik uç. Ama bir işaretleme kalemine ihtiyacınız varsa ve soft tonlarda bundan tavsiye ederim. Yine kendi tasarladığım gökkuşağı kalemlikten. Bu kalemlik aslında böyle sonuna kadar açılıyor. Arka doğru da açılıyor ama şu an dökmek <laughs> istemediğim için açmıyorum. Burada kaligrafi kalemlerim var. Böyle çift yönlü kaligrafi kalemleri var. Ayrıca bir iki tane de böyle kesik uçlu kalemim var. Onları da buraya koydum. Burada yine bir kaligrafi kalemim var. Kesik uçlu ama beyaz. Ayrıca kaligrafi kalemi ama böyle karton tarzı şeyleri yazmak için daha kuvvetli bir kalem. Ve farklı bir marka olarak yine böyle ucu gerçekten fırça gibi olan kalemlerden var. İşte hepsi bunlar. Burada şeffaf kalemliğin içerisinde soft tonlarında işaretleme kalemleri var. Dağıtmak için kullanılıyor. Daha doğrusu silmek için kullanılıyor. Burası da ince uçlu pilot kalem gibi yazmak için kullanılıyor. Bunlar siyah defterin üzerinde falan da yazılıyor. Soft renkler. Şu üçü. O yüzden bunları ayrıyeten işime yarayacağı için şimdi dışarıda tutacağım. Bu çok güzel, böyle dolma kalem gibi. Hatta burası bittikçe de doldurabiliyorsunuz. Mürekkep doldurulabiliyor. Preppy'nin kalemleri ama işaretleme kalemi. Highlight kalem olarak kullanılıyor. Bu da yine highlight kalem olarak kullanılıyor. Ucu böyle mum gibi kalemin ve gördüğünüz gibi elimi falan boyamıyor. Ama kağıdın üzerine yazdığınızda sanki böyle mum gibi herhangi bir yere mürekkep bulaştırmadan çok rahat boyayabiliyorsunuz. Şimdi geldik diğer şeffaf kalemliğime. Bunda da Carioca'nın kalemleri var. Carioca bu arada çok güzel bir marka ve lila olanı göstermek istiyorum. Böyle kaligrafi falan yapmak için başlangıç seti olarak da kullanabileceğiniz kalem tipi bu. Renkleri var. Bu bir paket. Bir paketin içinde bunlar var. Burada da dolma kalemlerim var. Buraya defter takabilirim ama küçük defterim kalmamış. O yüzden şu an takamıyorum. Bu da böyle fermuarlı olarak kullanılan bir kalemlik. Bu da diğer bir kalemliğim. Yine aynı şekilde işte iki tanesi burada, diğerleri de buraya takılı olarak kullanılabilen Papermate'in kalemlerinden. Ve bu arada bunlar da çok kullanışlılar. Böyle kendi kalemliğinin olması da kullanışını arttırıyor. Yine Papermate'in kalemleriyle devam ediyoruz. Bu da böyle rulo şeklinde bir kalemlik. Yine kendi kalemliğinin olması kullanımını kesinlikle çok arttırıyor. Daha rahat böylece kullanmak. Mesela bunu kutuda kullanmayı seviyorum. Çünkü bunun kutusu çok güzel. Şöyle göstereyim size. Böyle gördüğünüz gibi bir sürü renk var. Kitapçık gibi. <laughs> Çok seviyorum bunu. Beni mutlu ediyor. Ve burayı açarak da böyle çok rahat kalemlerinizi falan çıkartabilirsiniz. İsterseniz de böyle kapatın, balkon gibi düşmesinler.
Gördüğünüz gibi böyle karşınıza koyun. Kaligrafinizi, çiziminizi, boyamanızı, defter düzenlemenizi, her şeyinizi yapabilirsiniz. Bu da böyle bunun içinde kalacak. Yine bir iki tane daha paketiyle kullanacağım kalem var. Bunlar da bu şekilde kullanıldığı için şöyle yapıyorsunuz ve mesela masa üstüne koyuyorsunuz. Bunu böyle duruyor. O yüzden böyle kullanmak daha mantıklı. Bunları da yine kalem kutuya koymuyorum. Yine aynı şekilde bu da bir set. Devam ediyoruz. Yine bir kalem kutuyla. Bunun içerisinde de teknik çizim kalemlerim var. Bu arada ben teknik çizim kalemini hem üniversitedeyken kullandım hem de sonrasında da çizimlerimde çok kullandığım kalem tipi. Ve o yüzden de bunları da böyle yine ayrı bir kalemliğin içinde depolamak istedim. Ayrıca devam ediyoruz kalemliklerle. Bunlar tişört kalemleri ya da kumaş kalemi olarak kullanabileceğiniz kalemler. Pencereyi kapadım ve devam ediyoruz. Şimdi Edding'in kalemlerinden var. <laughs> Tekstil kalemlerinden. <laughs> Burhan Altıntop ağzıyla konuşuyorumdur. Tekstil kalemlerimiz var. Bu Windows marker olarak geçiyor. Bunun burada bir işi yok. Bunu buraya alalım. Bu tarz tekstil kalemlerinden var. Böyle Artline'ın tişört marker olarak geçen kalemlerinden var. Burada birazcık daha böyle kalem kutuya konması yani çok da gerekmeyen süslü püslü kalemlerden var. Birazcık şöyle göstermeye çalışayım hepsine olmasa da. Böyle pomponlu bir <laughs> kalem var. Kullanıyor musunuz derseniz bunu kullanmıyorum ama bazen işte yeğenlerime falan veriyorum. Onlar seviyorlar. Böyle şekerleme, lollipop gibi olan kalem var. Bu tarz kaktüslüler var. Bunları kullanıyorum. Bunları gayet de böyle severek kullanıyorum. O zamanlar bu tarz kalemler çok yokken bunları satın almıştım. Bunları böyle çok da seviyorum yani. Bu da var bir de kaktüslü olarak. Uçlu kalem hatta. Bunları seviyoruz. Şu tarz böyle mint tarzı kalemler var. Mint rengi, işte pembeler, böyle çiçekler, vazolar, saksılar, puantiyeler, böyle şeyler var. Ondan sonra böyle topçuk, <laughs> momiji diyorlar herhalde onu, ondan var. Yine işte böyle simli kalem tipi var. Bu Hello Kitty ürünleri satan bir yerden almıştım bunu. Hello Kitty böyle çok bayıldığım bir karakter değildir ama tatlıydı, o yüzden almıştım bunu. Bu da böyle bir makas. Bu da çok kullanışlı. Kurşun kalemlerle devam ediyoruz. Bunun içerisinde de kullandığım kurşun kalemler var. Şu kalemleri kalem tıraşı olmadan nasıl açıldığını anlatan bir video çekeceğim ve bunu da Instagram'da paylaşacağım. İzlemek isterseniz açabilirsiniz. Kalem tıraşınız olmadığında nasıl kalemlerinizi açabileceğinizi oradan görebilirsiniz. Uçlu kalemlerim var sık kullandıklarım. Bu da yine uçlu bir kalem. Kalın uçlu bir kalem ama böyle basarak kullanıyorsunuz.
Böyle vintage bir kalem görüntüsünde. Ve böyle mekanik kalemler var. İki tane cetvelim var. Bununla birlikte de şurasındaki mekanizma sayesinde daireler çizebiliyorsunuz. Buraya geliyoruz. Aslında burası biraz daha böyle ıvır zıvır. <laughs> Ve bunları işte boya yapmak için almıştım. Ondan sonra böyle highlighter kalemler almıştım bunlardan. Şu mesela parfümlü. Şunun içine böyle parfüm falan koyabiliyorsunuz. Sonra böyle açıyorsunuz. Böyle sıkabiliyorsunuz falan. O güzel bir şey yani. Bunu hatta doldurup çantama falan koyabilirim. Bunu ayırayım. Burada böyle beyaz kalemler var. Board marker kalemler var. Hiç açmadığım bir cam, metal ve plastik kalemi var. Böyle Colorbox'ın kalemleri var. Bunlar böyle. Geldik yine bir kalem kutuya. Bu kalem kutu hem böyle kalemlik olarak kullanabiliyorsunuz masa üzerinde. Hem de böyle yapıp burada neler var? Yine kaligrafi kalemleri var. Böyle Ikea'nın kalemleri var. Bunların aslında bir sürü renk oluyor ama ya vermişimdir bazılarını ya bir şey. Yine de bayağı rengi kalmış. 10 tane mi oluyordu? 3, 6, 7, 8, 9 tane var. 10-12 tane oluyor. 1-2 tanesi de herhalde ya yok ya da bilmiyorum. Bu da yine böyle midliner tarzı kalemlerden. Burada da kaligrafi kalemleri var. Şunu da çıkartalım. Tamam, şimdi oldu. Ve böyle buradan kapatarak da çok rahat kullanabilirsiniz bu kalemliği. Kaweco'ların olduğu bir kalemlik var. Bu aslında kalın uçlu bir kalem. Gördüğünüz gibi bir sürü çıktı içinden. Şöyle yapıyorsunuz. Bunlarla böyle projeler ve eskizlerde kullanmak için. Bu da dolma kalem. Ve dolma kalem olarak ben Kaweco'yu çok başarılı buluyorum. Çok da seviyorum. Bunlar da böyle kutusuyla birlikte kullandığım kalemlerden. İlk etapta aklıma gelenlerden de şöyle göstereyim. Bunlar böyle akuarel kalemler ve bu da normalde kırılma özelliği yapmayan, ucu kırılmayan kalemlerden. Miş, ben bunları denemedim. Denedikten sonra bu böyle ışıl ışıl yanan kalem kutunun içine koymayı planlıyorum. Bununla ilgili eğer video istiyorsanız lütfen bana yazın. Çünkü yazarsanız çekeceğim bu videoyu. Bu da böyle bir dipnot olsun. Şuradan devam edelim. Yine kalem kutu olarak kullanmadım ama kendi kutusuyla kullandıklarım. Bu Staedtler'in kalemlerinden var. Bu tarz kalemlerin böyle kutuyla olmasını seviyorum. Çünkü kalem kutudan daha görünür oluyor aslında. Kutu çok fazla sevmesem de bu metal kutuları seviyorum. Yine aynı şekilde bu Platinum'un fırça uçlu kalemlerini de bu tarz bir kutuda daha rahat görüyoruz. Zaten kendi kutusu. O yüzden bunu da kalemliğe almadım. Bunlar da gerçekten fırça uçu ama yani. Benim zaten videolarımı izleyenler biliyordur.
Şöyle göstereyim. Böyle eğilebilen gerçekten fırça uç yani. Hepsini olmasa da bir kısmını gösterdim kalemlerimin. Yerleştirdiklerimi. Bunlarda da şunu göstermek istiyorum. Bunlar benim böyle çok severek kullandığım kalemlerden. Ve bu tarz kalemlerin açıkçası ucun, yani içine mürekkebi kurutmadığı için bunları çok fazla seviyorum. Ve bunun içinde bir tane kalem kutum var. Onun içine yerleştireceğim ama böyle ezilmesini, bükülmesini vesaire sevmediğim için dışlarının çizilmesini onlara belki ayrı bir kalemlikte yapabilirim. Şimdilik ilk etapta aklıma bunlar geldi. Umarım videomu beğenirsiniz ve yorum bırakırsınız. Denememi istediğiniz kalemler varsa lütfen yorum olarak yazın. Ve paylaşmamı istediğiniz, içerik üretsem bunlarla güzel olur dediğiniz şeyler varsa da onları da yazabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Sizleri seviyorum. Beni Instagram'dan Merve Veziroğlu kullanıcı ismiyle takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.